Hesaplar benden. Usta, bana iki yürek arası biraz sevda sarıver. Ama içinde acı olmasın. Sosunu da mutluluktan sürüver. Tadı damağımda kalsın. Yanına bir şişe de şarap aç. İstemem çerez falan. Mezesi şiir olsun. Aşk Cemal Süreyya'dan, özgürlük Nazım'dan olsun. Savursun küfürleri Can Baba. Kötülerin gelmişine geçmişine. Ataol Behramoğlu ne çok hain var dese de bu ülkede ve Orhan Veli İstanbul'u anlatsın bize gözleri kapalı. Özdemir Asaf'ı da unutma ha. Anahtar onda. Sonra kalırız dışarıda.